Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün de sizlerle beraber Geometry Dash'de son bölümü oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar ben tam anlamadım. Son bölüm bu mu yoksa bu mu? Ben bunu oynayacağım arkadaşlar. Son bölümde bu var aklıma geliyor arkadaşlar. Yani ne var ki? Basit arkadaşlar, basit. Bu neresi zor ya? İşte. Çok basit ya arkadaşlar. Çok basit. Zıplasana. Arkadaşlar bir dakika. Aha, zıpla. Böyle bir şey mi açtım lan ben? Mor renk açtım sanırım. Şöyle. Ne kadar basit ya arkadaşlar. Görüyor musunuz mu? Az! Arkadaşlar üzgünüm, kayıt durmuş. Zıpla. Arkadaşlar siz de izlerken like atıp abone olun lütfen arkadaşlar. Ne oldu? Ya anlamıyorum ki. Son arkadaşlar artık. Ne kadar kesersem. Ay da. Arkadaşlar 18 faizini tamamlamışım. Arkadaşlar siz de bu videoya like atıp abone olup yorum yazmayı unutmayın. Bayağı zormuş. Arkadaşlar bu arada arkadaşlar bu binadan hangisi gerçek arkadaşlar ben tam bilmiyorum. Sizler de arkadaşlar lütfen bu videoya like atıp abone olup yorum yazmayı unutmayın.